Sayın Engin Altay, buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Sizi ve Yüce Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet, pazartesi günü ortaya çıkan altı yaşındaki çocuğumuza yönelik e, skandal, sapkınlık, söyleyecek kelime bulamıyorum. Türkiye'yi sarstı. Hükümetin duyarsızlığı elbette kamu vicdanında çok olumsuz bir karşılık buldu. Ben de şöyle bir tweet attım. Böyle bir olaya, olayın ortaya çıkması, gerçekleşmesi sapkınlıktır. Ama hükümetin buna üç gün sonra ses vermesi felakettir dedim. Aynı görüşteyim. Bakanlıklarımızın hükümetin ciddi sorunlar noktasında daha duyarlı olmasını beklemekte muhalefetin parlamentonun en doğal hakkı. Çarşamba günü ayın yedisinde nöbetçiydim. Burada bütçe görüşmeleri yaptık. Ticaret Bakanımıza, Enerji Bakanımıza ve Çevre Bakanımıza teşekkür ettim şunun için. Bugün biraz önce gördüğünüz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na parmak sallama hadsizliğinde bulunmadıkları için. Tekrar onlara teşekkür ediyorum. Sayın Bakan, Sayın Bakan siz buraya bütçe istemeye geldiniz, para istemeye geldiniz. Bu mecliste hiçbir siyasi parti grubuna, hiçbir milletvekiline hadsizlik yapmak, parmak sallamak sizin işiniz değil. Buranın huzurunu daha fazla kaçırmayın. Belge ise belge, bilgi ise bilgi. Bak, bu konuşma dosyam, bu da senin yapacağın konuşmadan sonra açacağım dosya. Elinden geleni ardına koyarsan şerefsiz. Var, böyle bir dil var.
Sayın Altay, Sayın Altay,
O başlattı, o, o başlattı. O başlattı.
Sayın Altay, Sayın Altay,
O başlattı.
Sayın Altay,
Ana muhalefet partisine, ana muhalefet partisine Plan Bütçe Komisyonu'nda aynı kelimeyi kullandı.
Sayın Altay,
Aynı dün akşam tweet atıyor. Tehdit tweetleri atıyor. Hiç sizi dinleyecek halim yok. Devlet ile bak biraz sonra siz, siz de konuşacaksınız. Bir AK Parti vekilini burada konuşturmamalısınız. Böyle yaparlarsa. O kelimeyi genel başkanımız için iki defa kullandı. iki defa. Bir kere değil. Plan bütçede kullandınız. Sonra bir daha kullandınız. Misliyle size iade ediyorum. Misliyle iade ediyorum. Değerli arkadaşlar, mesele şudur.
Sayın Altay, Sayın Altay,
Devlet ile hükümeti karıştırmayacaksınız.
Sayın Altay,
Siz, buyur Sayın Başkan, süremi tut.
Sayın Altay. Sürenizi durdurun, önemli ama bu bakın.
Oradan, oradan aynı kelimeyi kullandı, müdahale ettin mi?
Ne zaman kullanacak?
Kullandı, bugün kullandı.
E şimdi kullandı.
Bugün kullandı.
Nerede kullandı?
Bugün kullandı.
Ne zaman kullandı?
Bugün kullandı. Bugün kullandı, aç tutanaklara bak.
Bugün, bugün tutanakların hepsine bakarım.
Aç.
Yok, bugün kimse bu kelimeyi kullanmadı.
Başkan ya, yalan söylüyorsun demek istemiyorum. Kullandı diyorum ya.
Say
Buraya, buraya söyledi. Buraya Söyledi. Ne oluyor ya? O sarılıyor. Önce ona söyle. Önce ona söyle.
Sayın Altay.
Şimdi bakın. Değerli arkadaşlar. Devlet başka, hükümet başka.
Sayın Altay.
Sayın Başkan sürem bitti.
İç tüzük hükümlerine uygun kaba ve yaralayıcı söz söylemeden konuşmanızı yapmanız yok.
Sen söylemedin mi onu ya? Sen yalancısın.
Bugün burada kimse burada kimse bir şey söylemedi.
Sen yalancısın. Buraya söyledin. Şerefsiz dedi.
Burada söylenmedi. Bugün kimse bir şey, kimse bu lafı, sizin dışınızda kimse bu lafı etmedi bugün. Birleşme on beş dakika ara veriyorum.